Ben Esat Reha Gökalp. Benim problemim prostatla ilgiliydi. Aylarca benim eziyetini çektim. Tuvaletten o yatağa, tuvaletten yatağa 20 dakikada bir tuvalete gidiyordum. Bunun çözümünü çoğu yerde bulamadım. İki tane arkadaşımın tavsiyesiyle Ekol Hastanesi'ne geldim. Sağ olsunlar üroloji bölümünde Tansu Hocam'la beni görüştürdüler. Ve beni görür görmez sen dedi ki şeker hastası mısın? Evet dedim. O zaman dedi sana HOLEP uygulamamız lazım. Ben de tamam hocam dedim. Ertesi gün tahliller yapıldı ve bir gün uygulamadan sonra bir gün yatırdılar beni. Ertesi gün taburcu oldum. Çok memnunum, çok rahatım. Ekol Hastanesi'ne çok teşekkür ediyorum. Başta hocam, Tansu hocama ve Osman hocama çok teşekkür ediyorum. Sağlığıma kavuşturdular. Allah razı olsun.